Halluks valgus tedavisi. Hallux valgus'ta tedavi, eğriliğin şiddetine ve eğriliği ilgilendiren eklemde kireçlenme olup olmadığına göre karar verilir. Erken dönemde genellikle cerrahi tedavi tercih edilmez. Her ne kadar kozmetik problem yaratsa da bu hastalarda sırf kozmetik problem için ameliyat etmek çok doğru kabul edilmemektedir. Kullanılan parmak arası makarası gibi cihazları son derece dikkatli ve doktorun önerisiyle kullanmak gerekir. Çünkü parmak arası makarasındansa parmakta hallux valgus ateli dediğimiz ve geceleri kullanılan cihazlar daha uygun gibi görünmektedir. Eğer eğrilik çok belirgin, ikinci parmak birinci parmağın üstüne oturuyor ve ciddi ağrı varsa o zaman cerrahi tedavi düşünmek gerekir. Zira kullanılan bu ortezlerin eğriliği düzeltmek gibi bir amacı asla yoktur. Ancak cerrahi olarak düzeltilebilir. Eğriliğin miktarına göre hallux valgus'ta tanımlanmış 100'den fazla cerrahi tedavi vardır. O yüzden doktorunuzun yapacağı muayene ve radyolojik inceleme sonrası size nasıl bir ameliyat gerektiğini doktorunuz sizle paylaşacaktır. Çünkü bu ameliyatların bazıları kemikte, bazıları yumuşak dokuda, bazıları hem kemikte hem yumuşak dokuda uygulandığından bunların hepsinin ameliyat sonrası dönemi son derece birbirinden farklıdır. Sonuç olarak bu şekilde ağırlı bir hallux valgus parmak eğriliğiniz varsa doktorunuzun muayenesinden sonra nasıl bir tedaviye ihtiyacınız olduğu ve ne kadar ayağınıza basmakla ilgili bir probleminizin olacağı hepsi doktorla muayeneniz sırasında karar verilecek ve sizle paylaşılacaktır.